Herkese merhaba arkadaşlar. Köyden geldik biz biraz. Saat 8 gibi filan da yorulduk arkadaşlar. Biraz balkonda oturduk. Çay içtik, çekirdek filan aldık. Onları çitledik. Şimdi de köyden geldik, eşyaları yerleştiriyoruz. Böyle yaprak toplamıştık arkadaşlar. Köyümüzde, bahçemizden. Şimdi ben onları böyle demet demet demetleyeceğim. Buraya koyacağım. İlane. Sıcak su dökeceğiz. Öyle ıslatacağız. Sabahta basacağız bidonu arkadaşlar. Şöyle. Buraya da annem köyden marul topladık köyümüzden. Şöyle taze taze marullarımızdan şöyle. Çok güzel otlarımız. Soğan topladık taze. Annem yaprağın tazelerini çok sever arkadaşlar. Şöyle tefek diyoruz biz. Onları kırptı, onları şey yaptı, ıslattı. Şöyle tazecik marulumuz babaannem ekmiş arkadaşlar. Onlar fazla sevmiyorlar. Bizi sevdi diye ekmiş. Öyle topladık gelirken. Şöyle. İşte. Şimdi onları şey yapacağım arkadaşlar böyle. Şimdi ben başladım. Annemgil balkonda oturuyorlar, çay içiyorlar. Onlar da çok yoruldu. Sizlerin dinlenin biraz. Ben şöyle yaprağı demetleye durayım. Şöyle. Ha, annem de gelmiş arkadaşlar.
<laughs> Çay içtik şöyle arkadaşlar, köye gel ama köyden geldik evimize.
Köyden geldik.
Şöyle.
Şöyle demetleyelim. Arkadaşlar yapraklar çok pahalı.
Otlarımızı gösterdim mi?
Gösterdim.
Maşallah şuna bakma bir de.
Çok güzel tazecik.
Köyden getirdik arkadaşlar. Kaynana yapmış böyle. Marul.
Şu kapımızın önünde de vardı arkadaşlar bunlar. Bahçemizde de var dedik.
Biraz oradan kırptık, biraz kapıdan kırptık.
Aynen.
Yeter inşallah yaprağımız.
Yapraklar da çok pahalı. Şeyden alalım dedik.
Yeter.
He.
Şey olsun. Basmamıza yeter ya.
İyi yapraklar böyle 250'den falan başlıyor arkadaşlar. Burada bayağı pahalı.
Biraz şey ya o.
150'ye falan da var da 150'ye aldığında bir şey olmuyor, pişmiyor.
Biraz kıllı şeyi var.
Bayağı başlıyoruz.
Şey de iyi.
Bazısı öyle ya, bazısı tertemiz.
Olsun yeter.
Yaprak şeyini karşılar işte, yeter ya. Şöyle daha ne olsun.
Bakalım eğer şey olmazsa alabilirsek bir bidon daha basarız.
Bir bidonluk belki alırız.
Bidonu şeye mi götürdüydü babam? Ona basıverirdik küçük bidonu.
Niye? Şey 5 kiloluk olmaz mı?
5 kilolu şimdi almak doldurmazsa şey olmaz. Şey değil bende. Ufak vardı yani 3 kiloluk ona basardık.
Ama 3 kiloluk da kalır bence diye bir düşün.
Biz zaten şuna şeye koyacağım. Dolaba saracağız. Şunu şurayı.
Tamam o yap şunu. Alır alır bura 5 kiloluk alır.
Komple şey yapar.
Bakarız ya, suyunu dökelim be. Ne kadar kalacak suyunu döktük yine. Biz öyle şeyden koymuyoruz arkadaşlar, çiğden. Sıcak su döküyoruz üstüne. Bekletiyoruz. Yeşile döndü mü koyuyoruz. Azra durutmadı arkadaşlar. İlle köye gidelim, ille köye gidelim. Bize öyle köye gittik geldik. Kurbanımızı bile zor yerleştirdik. Azra ille gidelim, ille gidelim.
Soğan. Makineyi çalıştırayım ben de. Çamaşır çalıştıracağım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Sen onu demetle. Ben de köyden gelenlerin hepsini bir atayım. Stilimiz burada. İçinde demetlileri de var. Onları da şey diyorum. Tazecik, yumuşacık ne var?
Hı.
Aldık da geçen pişiremedik vallahi. İçine kötüleri, yırtıkları koymuşlar. Nerede karşıladık değil mi?
Çok haşladık, çok. Yani o pişmişe göre bir de düdüklüye atsan öyle pişirsen anca yani gerçekten pişecekti.
<laughs> Sanki şey etti.
Vallahi. Toplarken demetledim de birini de koyunca şey olmuş, demetleri bozulmuş.
Ya geç kaldık diye akşamına gittik ya. Şöyle acele acele kırpıverdik geldik. Sizler ne yaptınız?
Nasıl geçti arkadaşlar bayramlar? Geldik biz.
Bayramınız nasıl geçti?
Azam okula gidecek yarın.
Okul başladı gayrı. İnşallah 2 hafta daha giderler sağlığına. Bu seneyi de öylece şey yaparız. Şunları koyuver, içinde var ya şeyler. Demetlileri.
Evet arkadaşlar. Şöyle birazını demetledim. İlanemizi ıslattım. Üstüne de sıcak su döktük arkadaşlar şöyle.
Ondan sonra bir daha kaynatıyoruz, dökeceğiz. Annem de burada, yorulduk vallahi. Biraz da kaldı, topladım. Çok yorulduk arkadaşlar. Dolaba koydum. Onu da yarın demetleyeceğiz.
Ekmeklerimiz kalmış burada, ne olmuş bakalım biraz.
Şöyle annem marulundan biraz yıkadı. Onu dürünecek. Şöyle acıkmış.
Acıktım arkadaşlar.
Vallahi geldik, bulaşık makinesini çalıştırdık. Köyden getirdiğimiz giysileri yıkattırıyoruz. Bir yandan seriyoruz.
Çamaşır makinesi çalışıyor.
Öyle acil hemen gitmiştik. Azra durutmadı arkadaşlar köye gidelim diye. Evi toparladık, bir yandan yaprağı yaptım. Yaprağım birazı da kaldı.
Şöyle ben de tefek görünüyor.
Onları da yarın yapacağım arkadaşlar. Şöyle annem de tefeğinden düründü, marulundan düründü. Oh. Bir de Azra'nın çantasını ayarlayacağım daha. Bilmem ders falan yaparlar mı?
Koydun mu bir şey?
Beslenmesine koydum.
Beslenmesine koydun mu?
Hı hı. Oo, çok güzel. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar yaprağımızı bastım. Ben şöyle 5 kiloluk bidonumuza şöyle tuza çıkmış silelim. Şöyle annem de kalan yaprakları şöyle saralım dedi. Azram çok sever. Aslında ben dedim tek bunları da basalım dedim. 3 kiloluk bidona da biraz daha dolapta da var. O da dedi yok dedi, bunu saralım dedi. Onu da sonra bir sararız dedi. Tekrardan alacağız çarşıdan. Tekrardan alacağız arkadaşlar. Yaprak pazarı oluyor burada. Tekrardan alırız dedi, bir daha bir bidon daha basarız. Bakalım. Sonra geri köyden toplar mıyız, tekrar şey yapar mıyız bilmiyorum. Ben de şöyle onu saralım dedi. Annem Azra'yı bırakmaya gitti arkadaşlar. Ben de şöyle yaprak içi hazırlıyorum. Pirincini koydum. Yeşil soğan doğradım. Maydanoz doğradım. Domates doğradım. Onu sarımsağını doğradım. Baharatlarını attım. Şöyle meyvemiz vardı. Kayısı, şeftali falan. Onları çıkardım. Islattım suya. Biraz ılısın. Tüketelim. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Altında domates de var. Şimdi karıştıracağım. Yaprak saracağız Azra çıkana kadar.
Yoruldum Azra.
He, annem de yeni geldi arkadaşlar. Şöyle.
Hayırlı günler olsun herkese.
Şöyle.
Azra'yı koydum geldim okula.
Kalan bulaşıkları yıkadıydım arkadaşlar ben de. Şimdi karıştıralım bir. Ben kaşık alayım.
Evet, kıldı bak. Bir daha sonra arkada
Şöyle karıştıralım. Şimdi yağını dökeyim. Salçasını atalım arkadaşlar. Sarmaya başlayalım.
Şöyle sarmamız pişti arkadaşlar. Bitti bile. Komşular geldiydi, onlara koyduk biraz. Birazını da evdekiler yedi. Şurada da kıymamız kavruluyor. Acıktılar, yiyecekler çocuklar. Şöyle. Çok güzel pişmiş, tazeymiş yaprak, yumuşacık oldu. Afiyet olsun yiyenlere. Haydi iyi günler, hayırlı günler.